Yani hocam biz aslında daha öncesinde sizlerle de konuştuğumuzda bu vaka sayısının artışının olabileceğini ve bu oranların da dikkatle takip edilmesi gerektiğini ifade ediyordunuz.
Evet.
Şimdi gelinen nokta 20 bini geçti, 20.049. Nedir elimizde, ne var diye sorayım.
Şimdi Çiğdem Hanım, Bülent Hocam'ın söylediği gibi artık 3. pikteyiz artık. Yani birinci dalga zaten bitmemişti. O dalgalar böyle dalgalanarak gidiyoruz ve ilk dalgada aslında şöyleydi, bilmiyorduk. Dünya bilmiyordu. İşte birçok şey elimizde yoktu. Bilinmezlikle birlikte bir salgın oldu. İşte tam kapanamadan ve dalgalar oldu, zirveler oldu. Arkasından biz bir takım verileri çok net söylemedik. İşte turizm sezonuydu. Bazı şeyleri çok aşağı seviyelerde gösterdik. İşte hasta vaka ayrımları dedik. Derken bu gizlemelerle ikinci bir zirveyi yaptık. İşte Kasım'da arkası geldi. Şimdi de bile bile aslında göz göre göre üçüncü zirve geldi. Çattı ve bunu yükseleceği zaten aşikardı. Zaten normalleşiyoruz derken normalleşemeyeceğimizi işte Bülent Hocam hepimiz her yerde okuduklarımız, gördüklerimiz çerçevesinde yorumladık.
Tabii.
Bakın şimdi son hafta poliklinik başvuruları arttı, hastane yatakları yine dolmaya başladı, yeni klinikler açılmaya başladı ve kırmızılaşan bölgelerde bile mesela bir İstanbul'da bir takım alınması gereken önlemler alınmayıp biraz daha bekleyelim, hastalar bir artsın bakalım hastanelerde, yatsın, yataklar dolsun, işte ağır vakalar ölümlere de yansımadı, yansırsa düşünürüz anlayışıyla biz daha kötü günler görmeye ne yazık ki açık hale geldik. İşte bir bakıyoruz 20 binleri geçti. Bir aylık vaka artışlarına baktığınızda %113 bir ay içinde yeni vakalar. Ağır vakalar %25 artmış. Ne yazık ki ölümler de bir hafta içinde %8 artış gösterdi. Zaten vakalar artmaya başladığında bunların ölümlere yansıması bir ayı buluyor. Yani sonuçta biz ölmeyi mi bekleyeceğiz, ölmelerini mi bekleyeceğiz insanların? Ve burada tabii hem de açılımımızın biz zaten erken olduğunu biliyoruz ama aşama aşama olsun dedik bir plan doğrultusunda, o da olmadı. Önce okullar açılsın, işte biraz beklensin, açık hava imkanları, havalandırma kullanılsın, restoran, kafe olsun, işte arkasından işletme, küçük işletmeler ama böyle bir plan da olmadı.
Evet.
Yine her zaman olduğu gibi bir anda açıldık ve nereden kaynaklanan artış olduğunu bilmeyen, yani kör uçuşa devam ediyoruz. İşin kötü tarafı da varyantlar konusunda çok net bilgimiz yok.
Evet.
İşte Samsun'da vakalar %100 binde 400 küsurlarda. Çünkü şöyle bir bildirim yapılmıştı biliyorsunuz. Samsun için işte %50'si B117 İngiltere varyantı denmişti.
Muhtemelen bu varyanttan kaynaklanan bir bulaşıcılığın hızlanması söz konusu ama biz hangi illerde işte 70-80 il her neyse var dedik de bunları tek tek takip etmediğimiz için ne kadar arttı, önlemlerimizi bu doğrultuda daha ciddi almamız gerektiğini göz önüne almadan tamamen bir kör uçuş içindeyiz. Vallahi bilmiyoruz. Bu noktada tabii kapanmayı da yapamıyoruz. Ekonomik açılma bu çünkü.
Nedenle. Tabii.
Onu da yapamıyoruz. Mitinglerimize devam ediyoruz. Daha önümüzde toplantılarımız olacak biliyorsunuz. Kongrelerimiz falan var. Yani aşı o ayrı bir muamma. Tüm dünyada olduğu gibi. Bizde de ciddi sıkıntı var. Aşı kısmını aşan İsrail, İngiltere, Amerika zaten dünyaya kimin güçle hükmettiğini de buradan anlamak mümkün oluyor bu aşılama sistemiyle ve onlardaki aşının bu hızlı gidişiyle vakaların azaldığını da görüyoruz.
Tabii.
Ama Avrupa Birliği de başta olmak üzere bizim gibi ülkeler hele daha bu anlamda aşı da sınırlı kaldık.
Evet.
Tek doz aşı yapan %9,3 yapılan nüfusumuz, iki doz aşıda %3,6'dayız ve durduk, yavaşladık daha doğrusu. Ne olacağını da bilmiyoruz. Böyle bir durumdayız.
Çok güzel. Değindiğiniz bir şey önemliydi. Şimdi siz de sosyal medya hesabınızdan da paylaşmıştınız yanlış hatırlamıyorsam hocam. Şöyle bir durum var. Aşılarla ilgili konuşurken yani işte bir aşı pasaportu, aşı kartı, işte hangi aşı onaylandı Avrupa Birliği'nce vesaire. Bunlar hep soru işareti ama inaktif aşı konusunda Avrupa Birliği'nin daha dikkatli ya da daha onaylamamış olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradan Avrupa'ya gidecek herhangi bir kişi değil mi işte testi olması lazım ya da alınıp alınmaması ile ilgili soru işaretleri var Avrupa Birliği ülkelerinde. Ama benzer şey mesela Türkiye açısından geçerli değil. Yani burada ne olması gerektiğini düşünüyorsunuz? Biraz açar mısınız bize onu hocam?
Şimdi Sinovac biliyorsunuz Avrupa Birliği kesinlikle bu konuda kararlı.
Evet.
Hatta işte kendi içinde mesela Yunanistan, İsrail işte bir takım işbirliklerine başvurdular. İşte Rusya, yani aşı pasaportu gibi kendi içinde, Avrupa Birliği kendi içinde sınırlar arasında bunu öngörüyor ve kesinlikle çok kararlılar bunu çıkartma konusunda. Ve onayladıkları aşılar içinde ne yazık ki bizim yaptığımız aşımız yok.
Evet.
Sinovac aşısı yok. Sinovac zaten bir FDA, bir EMA onayı gibi bir şey de yok. Yani bir onay alma gibi bir gayretimiz de henüz daha yok. Dolayısıyla onaylanmamış bir aşı için onlar hiç aşılanmamış gibi bize davranacaklar. Sonuçta ne olacak? PCR olsa bile hani PCR'ınızı yaptıracaksınız, sizi karantinaya alacak. Çünkü güvenmeyecek belki. Mesela bugün bir Kanada'ya gitseniz ne yaparsanız yapın 2 hafta sizi gidiyor otelde kalacaksın diyor. Yakınınız bile olsa orada.
Evet.
Önce diyor bakacağız, göreceğiz diyor, işte tetkikleriniz olacak, bir şey olmadığını göreceğiz. Ondan sonra istediğin gibi istediğin yere gidersin. Bunların tabii mali boyutu oluyor, zaman boyutu oluyor. Yani bunlar çok ciddi engeller. İşin tabii turizm yönü var vesaire, ticari yönü var.
Şimdi oradan bize gelecek olanlar için, ama bizim biliyorsunuz hiçbir zaman başından beri çok ciddi kurallarımız olmadı. Yaz döneminde de hepimizin söylediği, herkes elini kolunu sallayarak girdi. Sonra biz 30 Aralık'tan sonra şey dedik, işte bir PCR zorunluluğu getiriyoruz dedik ama yani ne kadar olacak? PCR negatif olanlar tekrar elini kolunu sallayarak girecek mi? Sonuçta Avrupa Birliği'nden gelecek herkes aşılanmış olmayacak ki. Şu an orada da aşı sıkıntısı var ve turizm sezonu geliyor. Yani nereye kadar? Mesela Fransa ciddi sıkıntıda. Almanya'da yine sıkıntı büyük. Mesela Fransa şey diyor, Eylül'den önce aşılamayı bitiremeyeceğim diyor. Belki bu ileri tarihlere sarkacak gibi birçok ülke bunun örneği var. Sonuçta biz yine bir kontrolsüz bir şekilde oradan insanların gelişine açık olacağız. Yani zaten birçok varyant var. Varyantlar bir araya geliyor, kombinasyonlar oluyor. Yani çok açık olacağız birçok tehlikeye. Bu da tabii ister istemez endişe uyandırıyor. Hem maddi kayıplar olabilecek hem sağlık anlamında çok ciddi tehlikelerle karşı karşıya geleceğiz. Onun için bir an önce Avrupa Birliği'nde tanıdığı aşılar ve Avrupa'dan bize gelecekler için de onların bize yaptığı ve uyguladığı yaptırımlar gibi yaptırımlarla gitmek bu ülkeyi korumak adına, vatandaşları korumak adına da çok önemli diye düşünüyorum.
Evet, şimdiye kadar maskeyi bir tane, iki tane takmak vesaire, bunlar çözüm müdür tam olarak ya da?
Çiğdem Hanım, şimdi biz Bülent Hocam zaten çok net söyledi artık onun diyeceği, yani ona bir katkım olamaz bu anlamda kapanma konusunda ama Türkiye'nin %80'i en az şu an riskli bölgede artık.
Evet. Evet.
Yani bölgeselliği de kalmadı bu işin. Artık tam artık ülke olarak kapanmak gerekir. Ancak ben Nisan ayından itibaren şunu da iletmiştim. Bu havalandırma mühendisi arkadaşlarımızla devreye girerek konuşmuştuk. Hatta AVM'lerin açılma sürecinde de tepki de almıştım. Yani en kapalı ortamlarla nasıl açarız, havalandırmaları elden geçirmeden diye hep söylediğimizde kaldık. Hep şunu yapalım demiştim. Yani nasıl bir bilim kurulu oluşturuluyor sağlık alanında, mühendislik alanında da aslında oluşturularak bütün binaların, işte okulların, hastanelerin, plazaların, bunların havalandırma sistemleri çok büyük şeylere ihtiyaç olmadan aslında elden geçirilerek bu iş bence kotarılmalı. Yani havalandırma düzgün olmadan olmuyor. Maske mesafeyle iş bitmiyor.
Evet. Evet.
En önemli unsurlardan biri. Bugün DSÖ'sü, CD, CDC hepsi aynı şeyi söylüyor Çiğdem Hanım. Havalandırma. Okulları açıyorsunuz, bütün camlar açık olmalı deniyor. Danimarka gibi yerde bile gidip açık havada, soğukta bile gidip çocukların eğitimini veriyorlar. Şimdi biz bunda bile çok fazla bir etkin bir şey yapmadığımızı düşünüyorum. Şimdi böyle bir kapanma yapıldığında o kapan açıl değil. Kapandığınızda okulla ilgili eksik mi var? Bunu yapın. İş yerleriyle ilgili eksik mi var? Bunu yapın. Ve açılırken de şunu yapmak gerekir. Evden çalışabilecek kesimlere hadi bakalım işe dönüyorsunuz değil.
En azından onların evden çalışma düzenini sürdürmesi, çalışan insan sirkülasyonunu azaltmak, işte vardiya usulü mü yaparsınız bunları, okullardaki gibi hibrit mi yaparsınız, buna başvurmak, böylece toplu taşımalardaki insanların bir aradalıklarını, insan hareketlerini azaltmak. Çünkü sonsuz olarak kapanamazsınız.
Tabii.
Ama hocamın dediği gibi 2 hafta kapandınız. Hadi bir 2 hafta daha yaptınız. Ama bu arada o esnaftır, işte bu kapanmadan zarar gören insanlar. İnsanlar çok zor durumda. Açlıktan mı ölelim, hastalıktan mı ölelim noktasında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onların ihtiyaçlarını da gidererek, yaparak, bu arada eksikleri giderek ve gerekirse belli şeyleri, sahaları açmadan minimalize ederek o insan hareketini gitmek gerekir. Yani kapan, hadi bir daha böyle açıl. Bunun bir anlamı yok ki. Onun için bu çok önemli. Açılmayı plan dahilinde yapmalıyız. Bizim en büyük problemimiz bu.
Bu.
Tabii ki burada insanlara iş düşüyor. Mesela hep Güney Kore örneğini veriyor. Güney Kore ekonomide çok az zarar gördü. Çünkü insanlar başından beri mesafeye, maskeye, zorunluluk bile olmadan uydular. Biz diyoruz ki ev içi bulaşmalar yüksek %85 ama herkes iç içe. Şimdi Ramazan gelecek, hepsi birbirine yemeğe gidecekler. Yani bunları hakikaten bireylerin de bu anlamda duyarlı olması hakikaten çok önemli.
Eyvah.
Ama burada en önemli şey ne biliyor musunuz? Liderlerin, toplumu yönetenlerin örnek olması. Siz sözde değil özde örnek olmalısınız. Diyorsunuz ki restoranda, kafede işte ya da 10 kişiden fazla bir araya gelişlerde risk artıyor. Ama bir sürü o toplulukları oluşturmak, o zaman siz o kafe, restoran sahiplerine kapan diyemezsiniz. Kapanmazlar.
Evet.
Dolayısıyla sivil itaatsizliğe yol açarsınız. Onun için toplum liderlerinin örnek olması lazım. Yani baştan itibaren bu işin model, örnek model ve hakikaten ciddi bir donanımla, ciddi planlarla ve hakikaten uyumla gitmesi gerekiyor. Bence buradaki problemimiz